Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Starknet ekosistemi A'dan Z'ye inceleyeceğiz ve olası airdrop fırsatlarından yararlanmaya çalışacağız. Bunun için üç farklı cüzdan kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle Starknet ekosisteminden cüzdan başına beş bin, totalde yani üç cüzdanım var, on beş bin dolarlık bir gelir bekliyorum. O yüzden kesinlikle siz de bu videoyu izlediğinizde en azından bütçeniz yeterse fee ücreti kadar kenarda bir paranız varsa mutlaka bu işlemleri deneyin. E, muhtemelen airdrop yapacak, yapacaklar arkadaşlar Starknet. Henüz herhangi bir net duyuru olmasa da beklentimiz bu yönde. Eğer airdrop yaparsa Arbitrum gibi yüzlerimizi güldürecektir. Şimdi öncelikle arkadaşlar Starknet ile alakalı tüm linkleri ben videonun altına da koyacağım. Siz de o linklerin hepsini yeni sekmede birer birer açın arkadaşlar. Açtıktan sonra bunları tek tek, hatta nasıl eklendiğini de göstereyim size. Hemen şuradan, e, birkaç tanesini açalım. Hatta daha hızlı açmak için şuradan Braavos cüzdanıma geliyorum. Öncelikle sizin bir adet Braavos cüzdanına ihtiyacınız var. Veya Argent de kullanabilirsiniz. Ama ben kullanım kolaylığı açısından kesinlikle Braavos'u tavsiye ederim. Şuradan ProScore dediğimde burada bu dApp'in içinde yapmamız gereken tüm, e, şeyleri gösteriyor bize. Bakın burada kaç tane transaction yaptım daha önceden, onları gösteriyor. Benim şu anki hedefim elli idi. Buna da zaten Arbitrum airdrop'undan sonra başladım. Siz mümkün mertebe, yani direkt burada her ay elli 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 yapacağınız diye bir şey yok. Hani ay ay hani beş on beş on yapsanız yeterli olur. Ben biraz geç başladım, o yüzden biraz, e, yüklendim. Şimdi hızlıca başlayalım. E, şu siteleri tek tek kullanmaya çalışacağız. Ben şimdi şimdiye kadar kullanmadığım üç farklı site var arkadaşlar. Bunları kullanmama rağmen şuradaki transaction sayılarını alamadım. Şuradan da herhangi bir N F T almadığım için oralarda yok. Şimdi MySwap'tan başlayalım. Hemen MySwap'a geliyorum. Ayrıca şuradan ekosistemdeki diğer tüm sitelere ulaşmak için de yine ben bu linki vereceğim arkadaşlar. Buradaki ekosistemdeki tüm uygulamalara, yani yüzlerce var bakın burada yazıyor. Tüm uygulamalara buradan ulaşabilirsiniz. Bizim için önemli olanları buradan yapıyoruz. Şimdi Braavos cüzdanınızı açtınız. Açmak zaten çok basit. Bilgileri mutlaka unutmayın. Ondan sonra MySwap sitesine gelip hemen cüzdanımızı bağlayalım. Bağladık. Şimdi ben göstermek amaçlı yapacağım ama herhangi bir swap yapmayacağım. Bugünkü swaplarımı yaptım. İçinde mutlaka Ethereum bulunması gerekiyor. Tabii öncelikle siz Starknet, Stargate'e Ethereum'larınızı aktarmanız gerekiyor. Öncelikle onu göstereyim. Yani köprü yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Köprünün linki de stargate nokta starnet nokta i o. Şimdi bu siteye giriyorsunuz. MetaMask'ınız da olacak mutlaka. MetaMask'ınızda da Ethereum olacak. MetaMask'ınızdaki Ethereum'ları Starknet ağındaki, e, Ethereum'lara göndereceğiz arkadaşlar. Şimdi köprü açılsın. Hemen göstereceğim size. Bu arada köprü ücretleri biraz, e, tuzlu olabilir. Yani ben on doların altını kolay kolay görmedim.
Artık e, bu iş için de cüzdan başına elli dolarlık bir fee e, ücreti belirledim kendime. Bazen elli doları geçtiği bile oldu hatta totalde. Yani elli doları fazla geçmemeye çalışacağım arkadaşlar. E, dönüşü beş bin dolar olacaksa veya beş bin olmasın bin dolar olsa bile dönüşü bu şekilde olacaksa benim için hiçbir sıkıntı olmayacak. Sizler de eğer bütçeniz varsa en azından fee'leri karşılayacak kadar mutlaka bu adımları deneyin arkadaşlar. Şimdi iki cüzdanınızı bağladınız. MetaMask cüzdanınız da muhtemelen vardır. İkisi de, bir tanesi Ethereum ağında, diğeri zaten Starknet ağında. Ethereum ağındaki E T H'larınızı hemen şuradan da Ethereum ağında E T H'ım var mı? on dolarlık bir E T H'ım var. Transfere bastığımızda şimdi ne kadar fee ücreti istediğini bize gösterecek. Şu an dokuz dolarlık bir fee ücreti var. Yani fena değil, bu an geçirebiliriz. Yani sekiz dokuz dolarları gördüğünüzde bunu direkt yapabilirsiniz. Bunun harici birkaç köprü daha var. Hatta o köprüler daha ucuz. Fee'leri geri iade ediyor. Ama StarkGate kendi Starknet'in kendi köprüsü olduğu için mutlaka öncelikle bunu kullanın. Daha sonra yaparsanız diğer köprüleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki Starknet'e artık parayı attınız. Ondan sonra artık bildiğiniz swap işlemlerini yapmanız gerekiyor. Buradan herhangi bir pariteyi swaplayabilirsiniz. Şöyle hemen max deyip yapmayacağım, yine sadece gösterme amaçlı. Buradan bir swap yapın. Her swap başına bakın burada altmış beş cent fee keserim diyor. Bunu yaptınız diyelim. D A I'yi aldınız. Sonra pool kısmına gelin arkadaşlar. Ethereum. Buradan da aldığınız D A I'yi buradan e, miktarları girip enter amount dediğinizde likidite ekleyebilirsiniz. Buradaki işlemimiz bu kadardı sadece. Yani kaç tane yaptık? İki tane transaction yaptık. Siz bunun tersini de yapabilirsiniz. üç olur bu şekilde. Şimdi burayı kullandık. Geldik browser'a. Starknet I D. Buraya geliyoruz. Burada yaklaşık bir on dolarlık bir giderimiz olacak. Biz Starknet uzantılı domain alacağız kendimize. Herhangi bir şey yazıp buraya e, alabilirsiniz. Yani üç yıl alanlar da var. Bu e, airdrop için bir kriter olur mu bilmiyorum ama ben bir yıllık aldım. bir yıllık değeri de sıfır nokta sıfır sıfır dokuz E T H. Yaklaşık on on beş dolara tekabül ediyor. Buradan alın arkadaşlar. Muhtemelen bunu da bir şart olarak koşabilirler ama muhtemelen diyorum, kesin demiyorum. Buradan siz Starknet I D'nizi de alabilirsiniz. Şimdi Aspect N F T platformu, hemen o platformu da açalım. Buradan N F T alıp satabilirsiniz, mintleyebilirsiniz. Hemen şuradan satabilirsiniz arkadaşlar. Benim şimdiye kadar yapmış olduğum tüm N F T'ler, biraz fazla kullanmışım burayı. Şu an satışa çıkardıklarım, hatta e, teklif bile gelmiş. Bunlardan al sat işlemi yine burayı kullanarak yapabilirsiniz. En ucuz T X kasabileceğimiz yer burası. Burası bir blockchain oyunu. Daha henüz oyunun mantığını çözemedim. Ama e, en ucuz, yani yirmi otuz sent arası T X kastırdığı için en fazla burayı seviyorum. Diğerleri yani minimumu neredeyse altmış yetmiş sent.
Yani her işlem başına, e, T L'ye çevirirsek on lira, on beş lira gibi para veriyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan Infinity Mode'a gidip şuradan Evolve'ye basmanız ve gelen ekranı onaylamanız yeterli. Buradan da yine bir T X kasmış olacaksınız. Şimdiye kadar buradan on yedi adet T X kasmışım. En fazla T X'i buradan kastık. Şunu oynamaya çalıştım ama olmadı. Şu değişik bir platform. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Yani çok bir mantığı yok aslında ama üç tane T X yapmışım şimdiye kadar. Ve bu işlemleri yaptıktan sonra, bütün işlemler bittikten sonra cüzdanınızdan verdiğiniz tüm izinleri mutlaka günlük kaldırın arkadaşlar. Belli olmaz. Burası hacklenir, şurası hacklenir. Yani sizin cüzdanınıza sıkıntı gelmesin. Burada herhangi bir tarih yazıp getirip seçip, tarih diyorum, herhangi bir sütun seçip buraya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Cüzdan adresini de yapıştırabilirsiniz. Save dediğinizde sizden yine belli bir ücret, fee ücreti alacak. Ondan sonra T X olarak yine burayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi diğeri Almanak N F T diye. Burada şimdi birçok N F T'yi almışlar arkadaşlar. Biraz aramanız gerekiyor boşta N F T bulmak için. Genelde bulabilmek için buradaki N F T'lerin çoğunu almışlar. Ee, ben geçenlerde F T T artı şurada iki bin on dokuzları seçip bir tane, e, iki tane şurada heh, bu şekilde yeşil gelirse, e, ve ücreti de sıfır nokta sıfır bir olursa, e, cüzdanınızda buradan mint'e basıp mintleyebilirsiniz. Dediğim gibi ama benim bu N F T'm yok. Buradan mintledikten sonra da diğer platformlarda, bu gibi platformlarda da bunu satışa çıkabilir, çıkarabilirsiniz. Ekstra T X demek. E, diğeri zaten ilk başta yaptığımız, hemen burası gelip yüklüyorum. İşte daha önce yapmış olduğum T X'leri gösteriyor bana. Buradan, e, üstte ne yapmak istiyorsak, ne, ne ile işlem yapmak istiyorsak, altta da ne almak istiyorsak ikisini seçiyoruz. Buradan swaplıyoruz. Buradan swaplıyoruz. Ondan sonra swapladığımız çiftleri buradan pool'a ekliyoruz. Benim pool'da var mı bir bakalım. Benim şu an pool'da herhangi bir eklediğim bir şey yok. Buradan da analitiğe bakabilirsiniz arkadaşlar. JediSwap'ta da bunu yapın. Şimdi benim hedefim ne? Öncelikle üç cüzdan yaptım. Burada multiden de bahsedeceğim. Şu an kendi Wi Fi'mdeyim. Edge kurdum. Burada Free V P N'le V P N çalışıyor. Artı Brave'de yine Free V P N çalışıyor. Yani, e, I P'ler farklı. üç ayrı cüzdan, üç ayrı tarayıcı. E, bu şekilde multi hesap, e, kasmaya çalışıyorum. Umarım, e, herhangi bir sıkıntı olmaz. Araştırdığım kadarıyla herhangi bir şey olmuyor. Ama şunu yapmayın. Diyelim ki Binance'dan buralara E T H atacaksınız MetaMask'a. MetaMask'ı buradan attınız. Sonra bu MetaMask'tan buradakine attınız. E T H ağında, E T H'larınızı. Sonra gittiniz yine en baştaki MetaMask'tan, e, üç, üçüncü cüzdanınıza attınız. Yani demek istediğim, zaten siz buradan kasıyorsunuz. Ekstra bu cüzdanlara T X yaptınız. Kendi cüzdanlarınıza ve o yaptığınız işlemlerden yine bu T X'leri kasmaya çalışıyorsunuz. Yani bu şekilde belki anlaşılabilir. Yani multiden ban yiyebilirsiniz. O yüzden bunu yapacaksanız dikkatli olun.
Ben de şu an üç cüzdan var. Arttırmak istiyor muyum? Yani fee ücreti biraz belimizi e, bükmese sıkıntı yok aslında. İstediğimiz kadar arttırabiliriz. Yaklaşık bir elli dolarlık bir fee rahatlıkla gidiyor. Haberiniz olsun. Zaten bir köprüde bir tane şu e, I D almada mutlaka bir yirmi otuz dolar gidiyor. Ondan sonra T X'lerde de e, ufak miktarlar gidiyor. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde e, cüzdan başına beş bin, totalde on beş bin e, gelir beklentimiz var. Bakalım. Arbitrum Airdrop'u çok güzel e, yapmıştı. Ben Arbitrum'a katılmamıştım. Arbitrum'dan sonra epey bir araştırdım. Daha sonra airdrop'ları, şu an piyasadaki önemli airdrop'ları. Sui airdrop yapmadı, listelenecek. Bu Starknet e, bu şekilde e, siteleri e, koydum buraya kolaylık olsun diye. Z K S yine çok fazla potansiyelli bir proje. Onun harici Layer Zero artık alttaki testnetler ücretsiz katılabilirsiniz. Bu şekilde bir şey yapıp artık haftada bir T X kasmaya çalışıyorum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bütçeniz varsa, fee ücreti kadar bütçeniz varsa mutlaka buraları deneyin. Herhangi bir zararı olmaz size. En kötü airdrop yapmazsa buraları öğrendim dersiniz. Onun haricinde başka söylemek istediğim bir şey yok. Başka çekmemi istediğiniz videolar olursa yine video altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.